Evet, 9. sorumuza devam ediyoruz. Burada Pelin'in A, B, C diye 3 tane kumbarası olduğunu görüyoruz. A, B ve C. İlk başta bunların içindeki paralar 2, 3 ve 7 ile doğru orantılı sırasıyla. Yani buraya 2K, buraya 3K ve buraya 7K diyebiliriz. Daha sonra bunun üzerine toplamda 60 lira ekleniyor. Her birine ne kadar eklendiğini bilmiyoruz ama toplamda 60 eklendiğini biliyoruz. Pelin B kumbarasına eklediği para C kumbarasına eklediği para miktarının 3 katıymış. Demek ki ben buraya 3A ekliyorsam buraya A eklemek zorundayım. Bunun toplamı 7K artı A ile bunun toplamı 3K artı 3A birbirine eşit olmak zorunda. Zaten amacımız eşitlemekti. Dolayısıyla buradan 2A eşittir 4K oldu. Yani A gördüğüm her yere 2K yazabilirim. Buraya 2K yazdım. Buraya da 2K yazdım A gördüğüm yere. Dolayısıyla her bir kumbarada 9K olduğunu görmüş olduk. Demek ki burada 9K olmak zorunda. Yani buraya da 7K eklemişiz demektir. Sonradan eklediğim para miktarları 7K, 6K ve 2K. Toplamda 15K yaptı. Bu 60'a eşitse K buradan 4 yaptı. Bir kumbarada 9K yani 36 var. Her kumbarada da eşit olduğuna göre 36 çarpı 3 de 108 yaptı. 10. soruya gelecek olursak. 10. soruda normalde çarpma işleminde yapması gereken tam tersi bir kaydırma yapmış. Şurada gördüğünüz gibi. Bunda, bu kaydırmayı yanlış yaptığı için de normalde bulması gereken değerin 297 eksiğini bulmuş. Normalde bulması gereken değer şu. Xx sayısıyla iki basamak sayısıyla x2 iki basamak sayısını çarpmak demek şu demek aslında. Xx 11x demek. Diğeri de 10x artı 2 demek. Bunları çarpacak olursak 110x kare artı 22x yaptı. Kaydırma işlemini yanlış yaptığı zaman 11x ile aslında 20 artı x'i çarpmış oldu. Dolayısıyla bu çarpımda 220x artı 11x kare yaptı. Ve bu fark 297'ymiş. Bunların farkını aldığınız zaman ne buluyoruz? 99x kare eksi 198x eşittir 297 buluyoruz. Her tarafı 99'a böldüğümüz zaman x kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0 geliyor. Bu da x eksi 3 ile x artı 1'in çarpımı. Dolayısıyla buradan x eksi 1 olamayacağına göre x 3 olmak zorunda. X 3 ise eğer demek ki bu aslında bu soruda 33 ile 32'nin çarpımını istiyoruz demektir. 33 ile 32'yi çarparsak 66, burası 99 oldu. Bu toplam 6, 6 9 daha 15 verdik. 1056 olmuş oldu. 11. soruya geldik. Şimdi 11. soruda A x çarpı y kök 3 imiş ve bunların her birinin birer farklı asal olduğunu söylüyor. O zaman kök A ne oldu burada? Onu yazalım. Kök A eşittir y kök xy oldu. Kök B de z kök xy oldu. Şimdi kök A ile kök B'yi topladığın zaman X kök 14 yapıyormuş. Demek ki x çarpı y'nin buradan 14 olduğunu gördük. Ve y artı z'nin de x olduğunu gördük. İki asal toplayıp başka bir asal bulduğunuza göre bu asallardan biri 2 olmak zorunda. Çünkü iki tane teki toplayınca çift yapmaz. Demek ki biri çift olmalı. Ve x ile y'yi çarpınca 14 olduğuna göre bunlardan da biri 2 olmak zorunda. İkisinde de ortak olan y olduğu için y'nin 2 olduğunu biliyoruz. Buradan x 7 yaptı. Z de 5 yaptı. Bu durumda kök a ile kök b'nin çarpımını istediği için bizden kök a ile kök b'nin ne demek olduğunu yazalım. Kök a y kök xy demekti. Yani 2 kök 14 oldu. Çarpı kök b de z kök xy yani 5 kök 14 oldu. Bunları çarparsak 10 çarpı 14'ten 140 sonucuna ulaşırız. 12. soruya geldiğimiz zaman burada bir posterin fiyatının 2,75 TL olduğunu söylemiş. Bu 11 bölü 4 demek. Ve üzerine de kaç tane alacağınıza göre bir paketleme ücreti veriliyor. En fazla kaç tane satın alabilir demiş. Şimdi burada 20 ve 22'nin cevap olması imkansız. Çünkü 20 ile 11 bölü 4'ü çarptığın zaman 55 yapıyor. Ve sadece poster parası 50 liraya geçmiş oldu zaten. Üzerine bir de paketleme ücreti var, postalama ücreti var. Bunlar olmadan zaten 50 liraya geçmiş olduk. 16'ya geldiğiniz zaman 16 tane posterin fiyatı 11 bölü 4 çarpı 16'dan 4 ile 16'yı sadeleştirelim. 44 TL oldu. 16 tane de şu aralıkta olduğu için 6 TL'de kargolama ve paketleme ücreti vardı. 44 ile 6'yı toplarsanız da tam 50 lira yaptı. Dolayısıyla 16 tane alabiliyorsunuz en fazla.